Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Scratch programının arayüzünü tanıtacağım ve küçük bir kodlama yapacağız. Scratch programının genel görünümü bu şekildedir arkadaşlar. Burası bizim sahnemizdir. Burada yapmak istediğimiz komutların kodları yer alır. Burası da kodları yazacağımız alandır arkadaşlar. Üst tarafta dünya sekmesine tıkladığımızda kullanmak istediğimiz dili seçiyoruz arkadaşlar. Dosya sekmesinde ise daha önce yaptığımız projeyi açabilir ya da yeni projeyi kaydedebilir ya da yeni bir Scratch projesi açabiliriz arkadaşlar. Düzenle kısmında ise silmeseydim tıkladığımızda daha önce yanlışlıkla sildiğimiz bir simgeyi tekrar geri getirebiliriz. Mesela bunu ben siliyorum. Şu an silmeseydim dedim ve tekrar geri geldi arkadaşlar. Küçük sahne ise sahnemizi küçültmeye yarayan kısımdır arkadaşlar. Jet hızında ise projemizin hızlandırılmış versiyonudur arkadaşlar. Şu an ben size örnek olarak göstereyim. Bakın. Bu şekilde jet hızında çalışıyor arkadaşlar. İpuçları ise Scratch programının bize yapmak istediğimize dair sahne planlarının yer aldığı örnekler olarak adlandıracağımız kısımdır arkadaşlar. Öncelikle sahnemiz, bu da kuklamız. Buradan yeni kukla yapabiliriz. İstediğimiz kuklayı seçebiliriz arkadaşlar. İstersek bilgisayarımızdan da seçebiliriz, yükleyebiliriz. Burası da arkadaşlar bizim sahnemiz. Sahne yazıyor. Buradan istediğimiz sahneyi seçebilir veya oluşturabiliriz. Diziler sekmesinde ise arkadaşlar burada kodlama yapacağımız yerler yer alır. Hareket, görünüm, ses, kalem, veri, olaylar, kontrol, algılama, işlemler, özel taşlar. İlerleyen videolarda bunları sizlere daha ayrıntılı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Kılıklar sekmesinde ise buradan kuklamızı istediğimiz şekilde büyütebilir, küçültebilir, tasarlayabiliriz arkadaşlar. Sesler kısmında ise kuklamıza ses ekleyebiliriz. Kendi sesimizi de kaydedebiliriz.
Bu yukarıda gördüğünüz butonlar arkadaşlar, kopyasını çıkart dediğimizde, kuklamıza tıkladığımızda onun bir kopyasını oluşturur. Sil ile tıklarsak kuklamızı siler arkadaşlar. Bu da büyütmeye, bu simgede küçültmeye yarar. Genel olarak arayüz tanıtımı bu şekildedir arkadaşlar. Hemen sizlerle beraber küçük bir kodlama yapalım. Öncelikle olaylara gelip tıklayınca 10 adım gitsin. Kenara geldiyse seksin. Buradaki yeşil bayrak projemizi çalıştırmamıza, kontrol etmemize yarar. Kırmızı buton ise durdurmaya yarar. Mesela tıkladığımızda 10 adım ilerliyor arkadaşlar. Hemen yeni bir kodlama daha yapalım. Tıkladığında görünüm merhaba dünya. Bakın arkadaşlar, tıkladığımızda merhaba dünya diye bir kısa bir kod yazdık. Bugünlük videomda anlatacaklarım bu kadar. İlerleyen günlerde daha detaylı kodlar anlatacağım size. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Görüşmek üzere.